Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere araç beynini, ECU'yu yani onu söküp muhtemel arızalarını sizlere göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, birazdan şimdi sökmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz motor beyni Renault Megane 1 1.9 dizel. Fark etmiyor arkadaşlar. Motor beyinleri temel prensip olarak aynı işi yapıyor. Bosch marka gördüğünüz gibi Alman marka, bir Alman malı bir beyin. Şimdi arkadaşlar bu beynimizi sökeceğiz. Bu beynimizde arıza var. Bazen çok basit bir sebepten dolayı size motor beynini değiştirin diye tavsiyede bulunabilir. Biz bunu yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Kontrol etmenizi, özellikle iyi bir beyinciye kontrol etmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Çok basit bir arıza çıkabilir. Şimdi beyni söküyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beynin dört tarafında şöyle alya yuvalar var arkadaşlar. Söküyorum. Evet. Uzun zaman sökülmediyse biraz sertleşebilir arkadaşlar.
Arızamızın sebebi ne? Belli oldu mu?
Evet. Arkadaşlar söküyoruz vidalarımızı. Evet, bu şekilde arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, bu iki parça halinde. Şöyle yavaşça arkadaşlar zarar vermeyecek şekilde çekiyoruz yuvasından. Bakın çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi gerisi tamamen bir koruma kabı. Boş bir kap, herhangi bir anlamı yok. Bu tamamen elektronik devreyi korumak amaçlı bir kap. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aracı yöneten, aracın bütün fonksiyonlarını yerine getiren parçamız bu. Üstünde işte diyotlar, dirençler, entegreler var arkadaşlar. Şimdi burada genelde bu arızaya sebep olan şey arkadaşlar şuradaki dirençlerden bir tanesinin kırılması. Bak buradaki dirençleri görüyorsunuz. Lehimleri görüyorsunuz daha doğrusu. Arkadaşlar bu lehimlerden bir tanesi çatlarsa, bakın şöyle dikkatli bir gözle bakılırsa şurada lehimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şu atlayan lehimleri. Şöyle dikkatli bir gözle bakarsanız arkadaşlar bazen lehimi bir tanesi çatlamış oluyor. Yani şöyle arkadaşlar, mesela diyelim ki şu lehim bacağı arkadaşlar eğer çatlamışsa motor beyni görevini yapamıyor arkadaşlar. Basit bir şekilde bu lehimi havya ile yapmak suretiyle arkadaşlar arızanızı giderebilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil bu. Çok zor bir şey değil.
Başka türlü bazen ne olur arkadaşlar? Bazen şöyle de olabilir. Şurada dişler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada dişler var. Dişleri görüyorsunuz. Bu dişler bazen mesela bakın bir tanesi daha eğik. Şu dişi görüyorsunuz arkadaşlar. Diş daha eğik. Şu dişi hafif bir şekilde arkadaşlar şu şekilde düzeltiyoruz. Şu şekilde düzeltiyoruz arkadaşlar. Bunların üstünde görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Bunun üstünde bazen oksit oluşuyor arkadaşlar. Mavi oksit oluşuyor. Bu dişler temas sağlayamıyor. Temas sağlayamadığı zamanlarda hata veriyor arkadaşlar. Aracınızın çalışmasından tutun, ışıklarını yakmasına kadar, fren sisteminden tutun, dalgalanmaya kadar bir sürü soruna sebep oluyor arkadaşlar. Size tavsiyemiz bu motor beyni söktükten sonra arkadaşlar bakın görüyorsunuz devre temizleyicimiz var. Motor beynini sakın balata sprey tarzı şeylerle temizlemeyin arkadaşlar. Ciddi zarar verirsiniz. Bunun için temizlenecek, yani bunun için temizleme aracı arkadaşlar kesinlikle devre temizleyicilerdir. Bu devre temizleyicilerin elektronik olarak herhangi bir zararı yok. Bakın doğruca öncelikle şeyin olduğu bölgeye sıkıyorum. Oksitin olduğu bölgeye sıkıyorum arkadaşlar. Bak. Evet. Eğer çok fazla şu açıdan da sıkalım. Evet. Evet. Eğer çok fazla şey varsa arkadaşlar, çok fazla kalıntı varsa bunu tel fırça da kullanabilirsiniz. Silmek için tel fırçayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hafif sürmek suretiyle gördüğünüz gibi bakın dişler nasıl açıldı. Görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Sonrasında da arkadaşlar normal bir fırça yardımıyla tel fırçayı kaldırdıktan sonra arkadaşlar normal temiz bir fırça yardımıyla şu kalan kısımlarını silersek arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle beyniniz çok daha sağlıklı, araç beyniniz çalışmaya başlayacak. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar inanın bakın temizlendi. Birazdan aynı işlemi soketler için de yapacağız. Bağlantı soketi için de yapacağız arkadaşlar. Bunu yaptığınız müddetçe arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle eğer motor beyniniz söktüğünüzde devreler çok kirliyse bunu devreler üzerinde de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz bizim devrelerimiz gayet temiz. O yüzden dolayı uygulamıyoruz. Bunu normal buraya da uygulayabilirsiniz. Herhangi bir zararı olmaz. Çünkü bu zaten bu iş için yapılmış. Bakın gördüğünüz gibi üstünde elektronik devre işaretleri var.
Evet. Şimdi arkadaşlar soket kısmında da bu temizliği yapacağız. Bu arada motor beynimiz olduğu yerde biraz kurumaya bırakıyoruz. Arkadaşlar normal beynimizi temizledikten sonra bu sefer de beyin soketimizi temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü malum dişler bu bölgeye giriyor. Bu bölge temiz olmasa ya da bunlarda bir tanesinde korozyon olursa, pas olursa arkadaşlar, kromlaşma başlamışsa arkadaşlar şey yapmayacaktır. Yine iletmeyecektir. Yani o zaman yine motor beyniniz arıza vermeye devam edecektir. Arkadaşlar doğrudan devre temizleyiciyi doğruca sıkıyorum arkadaşlar üstüne. Bu pas iz kiri söküyor arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Evet, ihtiyaç duyarsanız arkadaşlar şöyle fırçayla da bu zarar vermiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kuruyor zaten, siz de görüyorsunuz. Tek özelliği üstündeki o çapa, kiri, yağ alıyor. Böylece devre iletebiliyor. Evet, tekrardan beynimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devremizi temizledik. Şimdi beynimizi tekrar topluyoruz arkadaşlar. Tekrar normal yuvasına oturtuyoruz arkadaşlar. Oturmasına dikkat edin. Eğer yerine oturmazsa su kaçıracaktır. İçine benzer sıvılar girebilir. Evet. Karşılıklı sıkıyorum arkadaşlar. Gerilmemesi için. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, sıktık. Şimdi aracımıza takacağız. Evet arkadaşlar, şu an beynimizi yerine tekrar monte ediyoruz. Soketini de temizlemiştik. Evet. Evet, şu an beyni soketini taktık arkadaşlar. Yuvasını oturtuyoruz. Evet. Evet, aracımızı bir çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir sorun yok. Aracımız gayet güzel çalışıyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.